Burada Dursun programının yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Sosyal medyada çoğu zaman kendimizi ifade ederken kullandığımız emojilerin ilk kez nerede, nasıl kullanıldığını biliyor muydunuz? 1999'da dünyanın ilk büyük mobil internet sistemi üzerinde çalışan Kurita, emojiyi ilk tasarlayan kişi. Emojinin babası. Emojiler 1998-1999 yıllarında Kurita tarafından Japonya'da yaratıldı. 1998 yılında web ortamında GIF olarak yayımlanan emojiler, dünyanın ilk grafik yüz ifadesi olarak tarihe adını yazdırdı. Duygu ve düşünceleri dışa vuran sembol arayışındaki Kurita, 176 tane simge belirledi. Böylece emojinin ilk tohumları atılmış oldu. Çizgi romanlardan ilham alınarak yazılmış tek renkli imgeler ve hat sanatını kullanarak tasarlanan emojiler, Japonca resim ve karakter kelimelerinin birleşmesiyle ortaya çıktı. Resimli karakter anlamına gelen emojinin kökenine indiğimizde İngilizce'de emotion ve icon kelimelerinin birleşimi olarak emoticon kelimesi karşımıza çıkıyor. Bu aslında duyguları noktalama işaretleriyle anlatmak demek. Günümüzün vazgeçilmezi olarak kullanımı gittikçe yaygınlaşan emojiler bugün resmi olarak 2623 adete ulaştı. Dünyada bulunan 4 ila 5 milyar cep telefonunun 4'te 3'ü emojiyi kullanıyor. Araştırmalar gülmekten gözünden yaş gelmek emojisinin dünya genelinde 75 ülkede en çok kullanılan emoji olduğunu gösteriyor. Emojiler her ülkede farklı anlamlar ifade ediyor. İstatistiklere göre Fransa'da kullanılan emojilerin yarısından fazlası kalp emojisi iken Kanada'da silah ve bıçak çok daha yaygın şekilde kullanılıyor. Peki sizce Türkiye'de en çok kullanılan emoji hangisi? Tabii ki gülümseme ve onay sembolü. Avusturya'da ise alkolle ilgili emojiler çoğunlukta. Diğer bir araştırmaya göre kadınlar erkeklere oranla emojileri daha çok kullanıyor. Emojileri en yaygın kullanan yaş grubuysa 25-29 arası. Bu da burada dursun.